Fantezi Futbol Türkiye'den herkese selamlar. Bir fantezi futbol oyun tanıtımı video içeriğiyle daha beraberiz. Süper Lig odaklı bu fantezi futbol uygulamamız Fantazzie. 2022 yılında tanıtılıp hayata geçen uygulamada geçtiğimiz bir sezon yarıştık, eğlendik ve hatta biz de uygulamaya dönük içerikler üretip paylaşıyorduk. Fakat detaylı bir tanıtım videosu ihtiyacını sizler tarafından tam olarak bu sezonun başında hissettik. Neden? Çünkü Türkiye'de giderek daha fazla ücret ödeyerek oynayabiliyor olduğumuz fantezi futbol oyunlarında artık ödüller bir hayli önemli bir noktada. Ve Fantazzie tam burada sezona iddialı başlıyor. Dilerseniz hemen tanıtım videomuza geçelim. Objektif bir şekilde bu uygulamayı inceleyip öğrenelim. Keyifli seyirler. Yerli girişim tarafından geliştirilen ve 2022 yılında hayata geçen Süper Lig odaklı fantezi futbol uygulamamızın yatırımcıları arasında Maçkolik, Sports, Acun Ilıcalı gibi önemli isimler yer alıyor. Bu sezonda MediaMarkt katıldı sponsorlar arasına. Fantazi'de oyuncular tıpkı diğer fantezi futbol oyunlarında olduğu gibi hazırladıkları kadrolardaki futbolcuların o haftaki gerçek performansına göre puan topluyor ve sıralamada dereceye giren oyuncular ödül kazanıyor. Üyeliğinizi oluşturup uygulamaya giriş yaptığınızda ana sayfada yer alan takım kura tıklayarak takım kurma ekranına girebiliriz. Görüldüğü üzere 3 takım kurma hakkımız bulunuyor. Bunlar ücretsiz ve hepsini kurmak zorunda değiliz. Minimum bir adet kadroyla yarışabiliyoruz. Takdir etmek gerek, bu kısım güzel. Önce kendi taktiğimize uygun formasyonumuzu seçiyoruz. Daha sonra takımımızda görmek istediğimiz oyuncuları artı düğmelerine tıklayarak ekranımıza ekleyebiliyoruz. Biliyoruz ki fantezi futbol uygulamalarında bütçe önemli bir yere sahip. Kimi uygulamalar herkese sabit bütçe verip kullanıcılarını kadrolarında ekonomiyi yönetme ve gerekli kadro mühendisliği yapma sürecinde yönlendiriyor. Kimi uygulamalar oyun içi satın alım ya da kendi pazarlık süreçlerinin bir aşaması olarak kullanıyor bu bütçe mevzusunu ve bütçesi az olan kullanıcılara bol şans dilemek kalıyor. Kimi uygulamalarda ise bütçe olmuyor. Hiç mi yok dediğinizi duyar gibiyim. Evet, hiç yok. Fantazzie de tam olarak bu konumda. Oyun kullanıcılarının dilediği çeşitlilikteki kadrolarını daha özgür kurmaları gerektiğini düşünüyor. Bu noktada fantezi futbol ruhuna aykırı kardeşim diyenleri duyar gibiyim. Ben de onlara katılmadan edemeyeceğim. Evet, o bütçeyi denkleştirmek için kadrolarımıza her baba yiğidi alamadığımız, fiyat performans oyuncuları aradığımız, keşfe çıktığımız süreç bu işin tam da ortalarında bir yerde bence.
Fantazzie'nin kendine has bir olayını inceleyeceğiz şu an. O da boosterlar. Fantazzie'de de oyun içi satın alım mevcut ve bu operasyon da tamamen boosterlar üzerinden yürütülüyor. Boosterlar kadromuza eklediğimiz oyuncular üzerindeki iddiamızı kuvvetlendirecek, puanlarımızı katlayabilecek unsurlar. Şöyle sırayla inceleyelim. Performans Booster seçtiğimiz oyuncunun toplam puanını 2 ile çarpıyor. Assist Booster asist puanını 2 ile çarpıyor. Gol Booster gol puanını 2 ile çarpıyor. Duvar Booster kalesinde gol görmeme yani clean sheet puanını 2 ile çarpıyor. Burada şöyle bir yanılgı olabiliyor, uyarmadan geçmeyeyim. Kişiler gol veya asist yapıp yüksek puan alacaklarını düşündükleri oyunculara bu booster'ı kullanmaya çalışabiliyor. Bu booster sadece clean sheet puanını 2 ile çarpıyor. Dikkat edelim. Fair Play Booster seçtiğimiz oyuncunun kart cezası puanlarını iptal ediyor. Akıllara hemen belli oyuncu isimleri geliyordur. Şu an aktif olarak 4 lig bulunmakta. Bunlardan birincisi MediaMarkt Ligi. Ana ligimiz diyebiliriz. Katılımınız otomatik alınıyor. Kadro kurmanız yeterli. Puanlar haftalık periyotlarla açıklanıyor. Yani kümülatif bir toplama yok. Daha da açıklayıcı olmam gerekirse bir devre bir sezon gibi uzun yarışlar yok bu ligde. Her hafta farklı kazananlar, her hafta farklı bir yarış mevcut. Dostluk Ligi. Adından da anlayacağımız üzere arkadaşlarınızla kurup kendi aranızda yarışabileceğiniz bir lig. Exxen Taraftar Ligi, kendi taraftar grubunuzla yarıştığınız bir lig. Katılım için hesabım kısmından kişisel bilgiler ve alt tarafta yer alan favori takım kısmını doldurmanız, bir takım seçmeniz yeterli olacaktır. Klanlar Ligi, bu kez arkadaşlarla oluşturduğumuz ligde birbirinizle yarışmıyor, birlikte olup diğer liglerle mücadele ediyorsunuz. Oyun ekonomisi şu an Fangold adı verilen para birimiyle yönetiliyor. Market kısmından bu Fangold'ları ücreti karşılığında alışveriş yaparak temin edebilirsiniz. Önceki anlatımlarda bahsettiğim üzere takım kurma bütçesi olmadığı için bu Fangold'lar booster alım için kullanılıyor. Aynı zamanda bu sene gelen bir yenilikle Fangold ile hiç uğraşmayıp aylık ya da sezonluk TL karşılığında abone olarak sınırsız booster kullanabiliyorsunuz. Gelelim bir de bu işin diğer tarafına. Bu eğlenceye ayıracak yeterli bütçesi olmayan ya da ayırmak istemeyenler yarışın dışında kalıyor mu? Bu noktada çok pozitif bir durum mevcut Fantazzie'de. 3 takımınız için de satın alabileceğiniz tüm boosterları günlük reklam izleme, bilgi yarışması ve çarkıfelek ile kazanabiliyorsunuz. Dezavantajı ise tabii ki böylesi bir durumda da uygulama sizin zamanınıza talip.
Bu sene ödüller konusunda tatmin edici bir başlangıç yaptı diyebiliriz Fantazzie. MediaMarkt Ligi'nde, yani haftalık klasman yarışında birinciye iPhone 14, güncel değeri 50.000 TL. İkinciye PlayStation 5, güncel değeri 20.000 TL. Üçüncüye Apple Watch 8, güncel değeri 12.000 TL. Ve ilk 150'ye kadar MediaMarkt'ta hediye çekleri toplam 25.000 TL değerinde. Exxen Taraftar Ligi'nde her taraftar grubunun ilk 5'ine 3 aylık Exxen Spor üyeliği. Üstelik tüm bu ödüller her hafta. Umarım bu tarz girişimlerin devamı gelir, bizler de eğlenerek kazanmaya devam edebiliriz. Bir tanıtım videosunun daha sonuna geldik. Sürçülisan ettiysek affola. Hoşçakalın.